Geometriyle ispatlayacağım. Tamam. Şimdi geometride biliyorsunuz ki şöyle bir şey var. Hani bunlar hep birbirlerine eşitse ne oluyordu?
K.
Bunlar nasıl gidiyordu bunlar? Tek sayılar halinde değil mi? Bak bunun alanı 1 ise bunun alanı 3, bunun alanı 5, bunun alanı 7, bunun alanı 9, bunun alanı böyle değil mi?
3. Evet.
Hatta bunun ispatı neydi? Bak mesela burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane böyle dilim var. O zaman bu benzerlik oranı 1 bölü 6 değil mi?
Evet.
O zaman benzerlik oranı 1 bölü 6 ise alanlar oranı neydi? Alanlar oranı.
Karesi. Karesi.
Aynen bunun karesi değil miydi?
Evet.
1 bölü 36 idi yani, değil mi? Aa, o zaman demek ki bütün üçgenin alanı ne? Burada kaç dilim vardı? 6. 6'nın karesi. Gördün mü? Yani burada yazan şey.
Evet.
Anladın mı? Nasıl? Alkışa gerek yok. Alkışlanmalarını çekebilirsin. Yani alkışlamayın ya.
Hocam.